Bunları birleştirebilirsin.
Birleşmeyecek çünkü boru var.
O zaman öyle kalsın. Ya da birleştiği kadar yapabiliriz.
Soğutucu değil mi o?
Ama bak şeye değiyor.
Çok fazla yanlış yapıyorum.
Bu araç aslında yurt dışında çok önceden yapılan bir araç fakat e, bu aracın Türkiye'de bir örneği yoktu. E, o yüzden biz de Türkiye'nin ilk rüzgar enerjisi kulübü olarak e, böyle bir ilke imza atalım. E, rüzgar enerjisiyle çalışan Türkiye'nin ilk profesyonel arabasını yapalım dedik. E, ve böylece koyulduk bu işe. Aracımız e, iki buçuk metre uzunluğunda, iki metre genişliğinde, yaklaşık üç buçuk metrede yüksekliğe sahip. E, iki metre e, rotor alanı var. E, teorik olarak e, rüzgar türbinlerinden aldığımız e, hareketi, e, torku e, miller aracılığıyla şanzımanımıza iletiyoruz. Oradan da tahrik tekerimize ileterek e, aracımızın hareketini sağlıyoruz. Aslında çok basit bir sistem. E, görüldüğü üzere basit de e, bir araç. E, fakat e, oldukça verimli olduğuna inanıyoruz.
Türkiye'de böyle bir araç var. Fakat biz bu aracın ismini Türkiye'nin rüzgar enerjisiyle çalışan ilk profesyonel aracı olarak belirledik. Çünkü oradaki profesyonelden kastımız ilk olarak e, üzerinde teorik çalışmaların yapıldığı bir araç olması. İkinci olarak da bir yarış uğruna yapılması. Sonuçta bunun uluslararası yarışları yapılıyor. Biz de buna Türkiye'den katılacak ilk takımız.
Bu yılki yarışma Hollanda'da on yedi yirmi bir Ağustos tarihleri arasında düzenlenecek. E, Türkiye'den katılan ilk ekip olacağız. E, bunun gururunu yaşıyoruz açıkçası.